Selamünaleyküm, kolay gelsin Musa Usta.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Merhaba arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Bol kazançlar, sağlıklı bir gün dilerim arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi devam ediyoruz çalışmaya, mücadelemizi ediyoruz arkadaşlar. Şu an Marmara Adası'ndayız. Ekmek davası, mücadele ediyoruz. Vatanımıza, milletimize her zaman olduğu gibi hizmet ediyoruz. Biraz hüzünlüyüz, el memleketindeyiz. Biraz kıtlık, yoksulluk. Her yer dağ, her yer mermer. Belki de sınav oluyor. Gerektiğinde sahurda bile yemek bulamıyoruz. Zor şartlarda çalışıyoruz. Ama ne yapalım? Nasip olmayınca hiçbir şey nasip olmuyor arkadaşlar. Trilyonun olsa bir şeyler nasip olacak. Sen ne yaparsan yap. Nasip olmuyorsa olmuyor demektir. Olduğu kadar her zaman dediğimizi yap. Arkadaşlar. Burada şu an dörde dört bir fırın yapıyoruz arkadaşlar. Yarın gece çıkmamız lazım çünkü gemi yarından sonra olmuyor. Yasaklar başlıyor. Ekibimiz az ama canımızı dişimize taktık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Güzel bir fırın daha yapıyoruz. Bu arada benim aslında konuşmama bile gerek yok. İlahiyle devam edelim. Halen e, evlerin önünde fırın yapmak isteyen dostlarımız günde kırk elli kişi arar bizi. Biz de yardımcı oluyoruz. Gene de kubbe yaparken bizi izlerseler aramasına bile gerek kalmaz. Allah'ın izniyle öğrenir. Biz her zaman öğretmen olmak istiyoruz. Öğretmek istiyoruz. İnsanlara faydalı olmak istiyoruz arkadaşlar. Bu dünyada geldik gidiyoruz. Göçüz arkadaşlar. Sonuçta hepimiz bir topraktan geldik. Toprağa da gideceğiz. Ama koronayla, ama kanserle, ama bağırsak kanseriyle bir şekilde gideceksin arkadaş. Cenab-ı Allah gününde olduğunda seni alıp götürecek. Her şeyde vardır bir hayır deyip biz de yola devam ediyoruz arkadaşlar. Yarın akşam Allah kısmet ederse Çanakkale'de olacağız. Çanakkale Çan'da olacağız arkadaşlar. Orada bizi davet etmek isteyen, çay ikram etmek isteyen, arızası olan bütün fırıncı kardeşlerimiz arayabilir bizi. Bizler de elimizden geldiğince yardım edebiliriz. Bugün biraz tuğlamız kötü. Biraz daha fazla çamur koy. Bilmiyorum niye öyle oldu. Tuğlamız böyle bir yamuk yumuk. Savaş Bey izliyorsan duy sesimi. Tuğlamın gönyesi yok. Vallahi biraz uğraştırıyorsun beni Savaş.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar gece gündüz çalışıyoruz. Bu arada arkadaşlar YouTube kanalında da camimiz minaresiyle ilgili de hatta bir videomuz var. Bu sene minaremizi koymak istiyoruz. Bizi isteyen tüm dostlar, santimi sadece yirmi T L. Minaremizin santimi sadece yirmi T L. Belki de o verdiğin yüz lirayla aldığın beş santim veya on santim minarenin hebi dünyada sana Cenab-ı Allah köşk hediye edebilir. Çünkü Allah'ın evine veriyorsun. Yani ne, ne verirsen elinle o gelir seninle arkadaşlar. Ne olursa olsun bir sigara yirmi lira olmuş. Bir santim bir çocuk bile minareden alabilir arkadaşlar. Amacımız o minareyi tek başımıza da yaptırabiliriz. Ama tüm mümin kardeşlerimiz ortak olsun istiyoruz. Orada da kalabalık olalım. Orada da müminler çok olsun. Niye cehennemde olsun ki? Hep birlikte olalım. Cennet kimlere yetmez? O kadar büyüktür ki Cenab-ı Allah'ın, Mevlam'ın yaradığını, yani adına kurban olayım. Ne eylerse güzel eyler. Bonkerdir. Ne bizim çalışmamıza ihtiyacı vardır, ne kılınan namaza, ne tutulan oruca ihtiyacı vardır. Yoksa sadece ona itaat etmek. Biz zaten bu dünyaya onun için göndermiş. Yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz tabii ki ama en azından yapanlara destek olalım. Allah'ın evine fırsat geldiğinde yardım edelim arkadaşlar. Yani bir çay olmuş iki lira, on çay içiyorsun yirmi lira. Onun için arkadaşlar gerçekten önemli. Bu senin köyün olabilir, benim köyüm olabilir, fark etmez. Bütün köyler Allah'ın köyü. Bizim aslında mekanımız yok bu dünyada. Sadece iki metre bir ve iki metre bir bez parçası ve iki metre toprağın olur. O toprağın olmasa da seni bir yere gömerler. iki metre her yerde bu dünyada Allah sana bir yeri nasip etmiştir. Yoksa mal mülk hepsi hikayedir. Kullanmasını bilmeyene. Bir fakiri kuru ekmekle doyurabilirsin. Gözü doyar. Rahat yatar. Çok güzel uyur. Ama zengini nasıl doyuracağız? Zenginin gözü aç. Bir araba parası doları olsa neden yarın bir araba daha olmasın diye bakar. Fakirse çocuğunu sever yatar. Yani Allah'a şükürler olsun ki bizi o fakirlerden, gönlü zenginlerden yapmış. Yani Zaten o zenginlerin gözü dok olsaydı her bir zengin yüz tane aile bakardı. Öyle zenginler var. Ama maalesef görüyorsunuz dünyayı tutmak istiyorlar. Amerika'sı, Rusya'sı, Fransa'sı, Hollanda'sı, İngiltere'si. Allah ıslah etmesin, Allah yok etsin onları. Fakir, yetim, fukaranın haklarını yiyorlar. Afrika'dan tut, dünyanın her yerinde. Kimse emekten değil, emeklemeden kazanmak istiyorlar. Ne diyelim? Çok da bir şey yapamıyoruz. Ama en azından seslerimizi duyurmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Allah bu beladan, korona belasından da bizi kurtarır inşallah. Çalışıyoruz, çok tehlikeli çalışıyoruz çünkü. Her yere gittiğimizden dolayı. Diyacım, harç koyar mısın buraya? Ben geleyim mi? Ben geleyim abi. Bizi şu an izleyen dostlarımız var mı yeni?
Var Musa Usta.
Onlara da selam yollasana. Ben göremiyorum, sen görüyorsun.
Evet.
Selamlarımızı ilet.
Erol Ergan kolay gelsin usta yazmış.
Evet arkadaşlar, görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Biz devam ediyoruz, çalışıyoruz.